Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Roblox'ta bugün yepyeni bir oyundayız ve bugün Skibi Tuvalet Kameraman Kas Geliştirme oynuyoruz. Arkadaşlar oyun şöyle, Skibi Tuvalet olarak başlıyorsunuz ve kasınızı geliştirdikçe Kameraman, Titan, Ultraman, Mega Titan, Mega Cineman <laughs> ve böyle gidiyor. Skibi Tuvalet biraz eskidi, trendlerden gitti ama onun Roblox'taki oyunları hala devam ediyor ve efsane olarak kalmaya devam ediyor. Barra Skibidi dop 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 yes yes kas oyununa başlıyoruz. Hazır mısın panda? Dostum nasıl bir oyun buldum be dostum? Ben normal bir oyun bulmam abi. Bakın böyle kasınızı arttırıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ve kasınız arttıkça adamın şekli değişiyor arkadaşlar. Bak burada böyle böyle titanlar falan var. Abi burada ne böyle? Dostum adamlar sağlam. Adamlar çok sağlammış arkadaşlar. Mesela şimdi next body size diyor. Sıradaki body size'ımıza mesela nasıl olacak? Yüzde ulaşacağız büyük ihtimalle. Bakayım. Ne oldu? Rookie. Rookie olduk ama hala tuvaletiyim. Tuvaletten nasıl çıkacağız onu bilmiyorum. Camp de kamp diyor. Kamp yapmak ister misin diyor. Alliance tuvalet diyor. Acaba ben tuvalet tarafında falan mıyım? Aa tuvalet zone diyor ve kamera zonlar falan var. Dostum seçim yapman lazım. Seçim mi yapacağız ben anlamadım. Burada yüzde elli strength diyor arena. Buraya girdiğinizde daha fazla kas mı veriyor? Artı yedi de artıyor arkadaşlar. Allah adam buraya geliyor ve beni dövebilir galiba. Hayır tuvalete ezme. Paraşı bir de dop saldı. Sen görürsün kameraman. Dostum kameramanlar sana daldı bile. Hoparlör kafa mıydı kameraman mıydı neydi? Her neyse arkadaşlar biz galiba şu an tuvalet tarafındayız ve seçiminizi yapmanız gerekiyor. Ee, ben tuvalet tarafında gelişiyorum. O zaman ben ilkten tuvalet tarafı olayım çünkü bana kameraman daldığı için ona gıcık kaptım arkadaşlar. Normalde kameraların tarafına gidecektim ama ben tuvaletlerin tarafına. You know have enough strength for rebirth dedi. Şimdi oyunu ilk olarak bir şöyle Turkish yapalım bakalım. Ee, operasyon böyle Rabbit dedi. Rabbit yaparsan dedi beş yüz elmas veririm artı elli güç dedi. Ve Rabbit attık arkadaşlar. Tekrardan küçük olduk ve yumurtaya geliyoruz. Aa yumurtayı bu şekilde açabiliyoruz. Okey. Bir tane yumurta açıyorum. Arı geldi, sen yandın şimdi. Hoparlör kafa bekle. Bir tane daha açabiliyoruz mu? Bir tane daha açabiliyormuşuz. Güzel. Paraşibidi epic geldi. Sen şimdi saldırıya uğrayacaksın kameraman, Titan, Ultraman. Şimdi bir tane spinimiz vardı ya, altı tane spinimiz varmış. O iki katı hasar verdi. Oyun İngilizce yapacağım ya. Türkçe berbat çeviriyor. Elmas geldi. İki katı güç geldi. Bedavadan ne güzel şeyler verdi. O bir tane daha güç geldi. Bir de o pepet gelse efsane olur. O beş yüz elmas daha verdi. İki katı güç. Be, bitti arkadaşlar. Şimdi petlere giriyoruz ve petlerden en iyileri taklıyoruz. Abi oyunu tekrardan ben İngilizce yapayım. Gerçekten arkadaşlar berbat çevirmişler. İngilizce orijinal diyoruz ve tekrardan şimdi ne yapıyoruz? Yumurtaya geliyoruz. Ee, bu kadar açamıyoruz. iki yüz ellilik açalım. Evet tuvalet tarafında Heronpuppy gelişecek. O Q M B diye ve Epic Pet geldi. iki nokta dört veriyormuş. Onu da takabiliyoruz mu? Ee, onu da taktık taktık taktık. Çalış bakalım şimdi. Oho. Şimdi daha iyi gelişebiliyorum. Peki tuvaletin şeklini nasıl değiştireceğiz? Daha değişik tuvalet. Aa tuvalet değişti. Vallahi tuvalet değişti. Paraşibidi dop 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 yes yes. Rabbit atabilirsin dedi. Bir rabbit daha atıyoruz şimdi arkadaşlar. Sanırım her rabbit attığınızda farklı bir tuvalet şeklinde bürüşüyor olabilirsiniz. Yani bürünüyor.
Arenama gideyim. Çabuk. Oha. Aynı tuvalete döndük. Bundan sonraki size'da mı acaba farklı bir tuvalete döneceğiz? Bu arada isterseniz de bunun kameraman versiyonuna da geçip yapabilirim arkadaşlar. Şimdilik tuvalet versiyonundayım. Şimdi tuvaletlerde kasılıyorum yani. Titan Speakerman veya hoparlör kafada olabilirim. Aynı tuvalet var ama bir türlü testere tuvalet falan lazım. Şunlara dalmak istiyorum abi. Testere tuvalet falan. Next body size diyor. Değişmiyor şekli bir türlü. Hadi değiş artık. You know have an strange war rebirth diyor. Rebirth at dedi. Çok hızlı rebirth atılıyormuş oyunda arkadaşlar. Dostum store'dan kullansanız potlarını. Aa, potlar kullanma. Ay, o potlar kullanılmış bende otomatik. Hadi artık değiş. Daha güçlü bir tuvalete dön. Ona! Ana! Roketmenle tuvalet oldu. İki numarada roket atıyorum. Oo! Oo! Gelin bakalım buraya kameramanlar. Tuvaletler tarafındayız. Tuvaletler tarafında olduğum için özür dilerim arkadaşlar. Kameramanlar tutuyorsanız. Ana bu şekilde kasta kaldırabiliyor. Bakın arkadaşlar dumbbell kaldırıyor bu şekilde. Bir rebirth daha atıyoruz. Bu arada bir sürü elmasımız oldu arkadaşlar. Belki üç bin beş yüzlü. Nasıl açacağız abi ya? E Abi elmaslar nerede yazıyor? Elmasları göremiyorum ben şu an arkadaşlar. Mesela nerede yazdığını. Nerede yazıyor bende? Dostum valla ben de görmüyorum. Abi nerede yazıyor elmaslar? Lütfen bize elmasların nerede olduğunu söyler misin? Anlamadığım bir elmas olayı var arkadaşlar. Aliens tuvalet diyor. on rebirth'te şuna mı dönüşüyoruz? Oha, on rebirth'te buna dönüşüyormuşsun. Neyse bir rebirth daha attık. yedi yüz elli elmas geldi. O zaman ben yumurtadan gene normal şunu açayım. Göremedim ama kesin siz görmüşsünüzdür. Can Epic geldi arkadaşlar. Hemen geliyoruz petlere ve e, tak diyelim. iki nokta dörtlükten üç tane oldu. Çalış. Çalış aslanım çalış. Çalış aslanım çalış. Roketli tuvalet arenaya girmiyorlar. Korkuyorlar arenaya. Yiyorsa gel arenaya. Geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Savaş istiyor, savaş istiyor. Savaş istiyor bak. Savaş istiyor. Gel. Gel gel. Dostum adam elit bir nokta altmış yedi T gücü var. E, fark etmez bizim için. Ben şimdi tuvalet olarak değişeceğim zaten bak. Barra şibidi dop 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 yes yes şibidi w deep deep şibidi dop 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 yes yes. Ortada kill alamaz mıyız? King Kong vardı orada, kill alabilirim ben zaten. Aha kesiyorum. Arkadaşlar adamın canına bakın. Abi bu çok sağlammış. B S O şu an çok dandik ve küçük bir tuvaletiz arkadaşlar. O yüzden onu kesme şansımız o kadar az ki. Bir rebirth daha atalım. Sakin ol sevgili tuvalet. Biz henüz çok küçüğüz. Bu şekilde olmaz. Bu şekilde olmaz. Heh. Şunu kaldıracağız yine. Çalışıyoruz. yüz kırk dokuz, üç yüz, beş yüz doksan yedi. Aha. Aha. Gittikçe tuvaletimizin şekli değişecek büyük ihtimalle arkadaşlar. Bayağı bir rebirth attım. altı tane rebirth'im oldu. Bakalım ne olacak. Şu alana girdiğimizde sanırım daha iyi gelişebiliyor muyduk? Burada iki katına yakın veriyormuş. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Skibidi tuvalet oyunlarını Roblox'ta Heronpuppy'de çok fazla çekmiştik. Hatta ilklerden biriyiz arkadaşlar. O yüzden like atmayı unutmayalım. Güzel like'lar atalım, tamam mı? Yumurtaya gelip birazdan e, üç bin beş yüzlü açacağız diyecektim. Şimdi açabiliyormuş. Banana Elf diye bir şey geldi arkadaşlar. Bakalım ne kadar veriyor? üç nokta sekiz veriyormuş. Ben bu bir T L'lik adamları nasıl yeneceğim ya? Ve bu ayrıca başka bir alan falan var mı acaba gidebilecek? Kesin World iki falan vardır. Dostum kesin vardır. World ikiye nasıl gideceğiz onu hiç bilmiyorum. O bir rebirth daha atabilirsin dedi. Kaç tane rebirth attık abi? sekiz oldu arkadaşlar. dokuz. on rebirth'te zaten şuradaki adama dönüşeceğiz. Asker polisteyim. Galiba ona döneceğim gibi olacak gibi. Dur bakalım. Oho, oho bak şeklim değişmeye baş. Oha değişti şeklim. Kırmızı kafalı adama döndüm. Kırmızı kafalı adama döndüm harbiden. Bir rebirth daha atalım şimdi. Dur bakalım ne olacak. Abi. Efsane oldu. Kırmızı kafalı adam beni dövmeye geliyor. Beni dövmeye geliyor. Benim noob olduğumu görüp geri çekiliyor. Abi bizden başka güçlü bir tuvalet yok mu? Karşı tarafta varmış. üç yüz elli beşlik T L'lik bir adam var. Elit arkadaşlar. Aha. İkisi kapışacak şimdi sanırım. Bu onun yanına gitti. Ona dövmek için. Rebirth atabilirsin diyor şu anda. Şuna bir dalabilir miyim bakayım? İki numarada dalalım. Arkadaşlar canı o kadar az iniyor ki. Hiçbir şey etkilemiyor bile. Büyük tuvalet git ona dal lütfen. Ne oluyor abi? Ekranımda bozulma oldu arkadaşlar. Ekranımda bozulma olduğuna göre bana bir saldırı yapıyor olabilir mi? Oo, benim yanımdaki ona dalıyor. Yes. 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 <laughs> Oha, tuvalet kameramanı aldı. Oo, tuvalet hepsini kesiyor. Bu nasıl bir tuvalet böyle? O be, çılgın tuvaletmiş bu. Onun gibi olmak için çalışacağız arkadaşlar. Çok çalışmalıyız. Benim ekranımı bozdu arkadaşlar. Benim ekranımı bozdu. Rebirth attım. Ekranım düzeldi. Ekranımla oynadı. Ekranımla oynadı. Dostum adamlar fena. Adamlar çok iyi gelişmiş gerçekten de. Evet burada arkadaşlar ödüller falan var. Böyle bir alanda değişik şeyler var. Karşı tarafta mesela hediye kutuları var. Oraya doğru gidiyorum. Bakalım ne olacak. Değişik çılgın bir oyunmuş yani gerçekten de. Günlük ödülümüz varmış. Bunu almamışım bak. Ağlayayım arkadaşlar. Ağladım. Gene pot verdi. Damage pot falan geldi. Potları bu arada otomatik olarak kullanıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl bir pozisyona dönüşeceğiz. Adamlar T güçlerine sahip. Biz daha çok noobuz. Böyle noob olarak gözüme kestirebildiğim biri olsa dalacağım arkadaşlar ama hiç kestirebildiğim kimse yok. Arenaya gelmek isteyen varsa gelsin dövüşelim. Abi bu saatten sonraki kasta ekranda böyle çizikler oluyor arkadaşlar. Ben ama bir şeyler oluyor büyük ihtimalle. Oha bir rebirth daha atabilirsin dedi. Ama ben de rebirth atmak istemiyorum. Dönüşmek istiyorum artık. Acaba kaç şeyde o adama dönüşeceğiz? Tuvaletler altı yüz altmış milyar, e, kamer, kameramanların, insanların yüz seksen bir milyar mı ne? on sekiz milyon mu ne? Yani biz daha güçlüyüz şu an onlardan. Abi gittikçe daha da değişik bir şekilde doğru bürüneceğiz ama nasıl olacak bilmiyorum. Rebirth attık arkadaşlar. Yumurtaları giriyoruz. yirmi beş binliği açamıyorum. üç bin beş yüzlükten bir yumurta daha açalım. Oo, Mythical geldi arkadaşlar. Pet. Mythical ne demek abi? Of, dokuz nokta on dokuz veriyormuş arkadaşlar. Nasıl bir pet geldi öyle? Dostum nasıl bir balsın? Nasıl bir balız biz? Bu dünyadan başka bir dünyaya gidilmiyor gibi bu arada. Bak şimdi şuradaki kameramana meydan okuyayım mı? yetmiş yedi K ben onu yerim arkadaşlar. Çiğ çiğ yerim. Ben dört milyon falanım. O daha yeni büyüyor. Biz rebirth ata ata... Abi bir rebirth daha atabilirsin diyor. Kaç tane rebirth atıyoruz abi? Rebirth at at bitmiyor. Evet milyonluk bir tuvalet var orada beş yüz elli sekiz ama bir nokta kırk yedi T'lik bir elit kameraman hoparlör kafa var. Ona dikkat etmek lazım. Hoparlör kafa tehlikeli. Evet artık şeklimiz bir kere daha değişse mi acaba? İki katı Strange dokuz Robux mu? Oo abi ne kadar ucuzmuş arkadaşlar. Sonsuza kadarsa eğer harika. Bakayım kaç dakika. Evet sonsuza kadar. beş katı da aynıymış, dokuz Robux'muş. beş katı yirmi dokuz Robux'muş. Hani dokuz Robux'tu. Neyse bunu da alayım. İlk defa Robux harcamaya başladım bu arada oyunu. on katı doksan dokuz Robux. Gittikçe oyun yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Gittikçe oyun pahalaşmaya başladı. on milyon oldu. yüz milyonda mı acaba şeklimiz değişecek ki? Aha değişti. Değişti. Asker tuvalet oldu. Vallahi asker tuvalet oldu. Oho saldırıya bak. Oo güzel saldırıyormuş ha. Şuna bir dalalım mı yedi buçuk T L mesela?
Kesiyorum arkadaşlar. Bir saat sonra anca keseriz büyük ihtimalle. O da beni dalacak şimdi, bak izleyin. Oo, böyle ben adamı sabaha kadar kesemem abi. Neyse biraz daha güçlememiz lazım. Biz tehlike adama dalıyoruz. Tehlike adamı kesmemiz çok zor. Etrafından dönen güce bak. Dostum efsane oldu. O harbiden efsane oldu. Rebirth atıyoruz. Arkadaşlar bu bölümü burada bitireceğim. Biraz kısa oldu farkındayım ama ilk bölüm bu kadar olsun. İkinci bölümde daha ileri seviyelere gidip kameramanlar tarafında geçebilirim isterseniz. Güzel bir oyunmuş. Daha fazla şeyler de var böyle farklı farklı. Onları da keşfederiz. Switching diyor mesela. Ne oluyor bilmiyorum. Aa, o olarak başlıyoruz. Vay. Artık oyum arkadaşlar. Ve kas çalışırken o şey onun şıktı. Aa! Asker tuvalet olduk. Şimdi daha değişik şekillere bürünmeye başladım. He, ben oradan ona değiştirmem gerekiyormuş. Bak onu yapmadığım için değişmiyormuş arkadaşlar. Şimdi tuvaletler değişmeye başladı gördüğünüz gibi. Farklı tuvaletler geliyor. Mesela bak on milyonda başka bir tuvalet gelecek büyük ihtimalle. Gel. Oo, bir tuvalete bak. <laughs> Tuvalete bak arkadaşlar. Tuvalete bak. Evet, oyun çok güzelmiş arkadaşlar. Devamı için güzel bir like bekliyorum sizden. Burada bir tane sonra güzel görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.